Bir sabah gelsem diyorum umutlarımı alıp yanıma. Bir sabah ürkek, mahcup kapına gelsem. Uyandırsam seni kuşlardan önce gün ağarıyorken. Sevinir misin beni görünce? Yaşarken sabahın sessizliğini şaşırır, telaşlanır mısın? Gösterir misin sevindiğini? Anlatır mı yüzünün her çizgisi sevildiğini? Bir sabah yorgun, argın, henüz güneş doğmadan toplasam tüm cesaretimi ve umutlarımı alıp yanıma gelsem kapına, gelsem. Yalnızlığımı, bir de sensizliğimi bıraksam avuçlarına, soran gözlerle bakar mısın yüzüme? Yoksa güler mi göz bebeklerin, gösterir misin mutluluğunu, söyler misin beni ne çok özlediğini? Gün doğarken bölsem tatlı uykunu, hiç beklemediğim bir anda saçlarım uçuşarak geliversem seher yeliyle, bir serçenin gelişi gibi habersizce konuversem dallarına. Ürkek ve mahcup bıraksam kendimi kollarına, sıkıca sarılıp, sıkıca sarılıp kucaklar mısın? Sabah ayazı titretirken içimi, hiç beklemediğin bir sabah ısıtır mısın bakışlarınla yüreğimi? Ama hiç sormadan, hani nerelerdeydin diye sitem etmeden, oturtup baş köşeye bir çay koyup ocağa, ellerin ellerimde, güler yüzünle ne iyi ettin de geldin der misin? Der misin? Bir sabah diyorum, bir sabah, bir sabah gelsem kapına, yeni doğan günle birlikte yeni umutlar doğsa içimize, özlemler bitse, dalgalar şarkı söylese, biz konuşmasak, gözlerimiz konuşsa, anlatsalar, anlatsalar ölümsüz sevgimizi, söyle, söyle istemez misin? Bir sabah diyorum, bir sabah, bir sabah gelsem, gelsem kapına, bir sabah, bir sabah.